O da bir şirkettir.
Aldı ihaleyi. Evet. Şimdi ama şuraya gelmek istiyordum. Rum yönetiminin bu kendi petrol arama ruhsat sahalarını ilan ederken mesela 12. parselin kıta sahanlığı itibariyle problemli bir alan olduğunu önceden öngörmesi mümkün değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti veya Kıbrıslı Türkler açısından soruyorsanız bunu, bir kere şunu da netleştirmekte yarar var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adanın batısında, doğusunda ve yerine göre bir miktar güneyinde, özellikle Karpas tarafından bir kıta sahanlığı iddiası olabilir. Ve vardır da zaten. Ancak adanın tamamen güneyini düşündüğünüzde, örneğin işte bir 12. parseli düşündüğünüzde, geçtiğimiz günlerde bir yerel gazetede gördüm. Orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığı tabii ki yoktur. Kıbrıslı Türkleri ait bir kıta sahanlığı diye bir şey orada yoktur. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anayasası gereği ülkesi bellidir. O ülkeden ve kıyılardan kaynaklanacak kıta sahanlığı da bellidir. Orada bahis konusu olan bir kıta sahanlığı, KKTC'nin kıta sahanlığı değil adanın güneyinde. Kıbrıslı Türklerin haklarıdır. Orası güneyin kontrolünde bir sahildir ve o sahilin hemen önünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığı zaten olamaz. Zaten böyle bir iddia da yoktur. Ama o bölgeler içerisinde KKTC Bakanlar Kurulu'nun bazı parseller belirlemesinin nedeni Kıbrıslı Türklerin 1960'tan kaynaklanan haklarıdır. Adanın doğusunda veya batısında KKTC'nin kıta sahanlığı uzantıları vardır ama adanın tam güneyinde bahis konusu olan bizim orada kıta sahanlığımız var iddiası değildir. Bizim orada kıta sahanlığımız var demiyoruz zaten biz. Tam güneyinde. Kıbrıslı Türklerin hakları var diyor.
Şimdi özellikle 12. parselde, madem G noktasıyla da parselle de çakışıyor bu nokta, asıl gelmek istediğim kısım buydu sorumda.
Evet.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi bunu bilinçli bir tercih olarak mı yaptı? Onu öğrenelim. Çünkü o ihtimal varsa demek ki müzakereleri sabote etmesi için de geçerli bir neden var demektir. Yani neden 12. Parselde başladı bu sondaj sizce? Yoksa bu çok kötü niyetli bir yorum mu olur?
Bunun böyle bir tahminde veya öngörüde bulunmak istemiyorum. Çünkü bu yapmış oldukları ön çalışmalar neticesinde bir kaynak bulma ihtimallerinin en yüksek olduğu nokta da olabilir. Ama
Buna dair bir bilginiz var mı acaba?
buna dair spesifik bir bilgim yoktur ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 12 yerine adanın güneybatısındaki parsellerde bu faaliyetin başlamamış olmasının nedeni Türkiye'den çekiniyor olmalarıdır.
Az önce bahsettiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin karşıdaki sahilleri itibariyle adanın güneybatısındaki parseller Rumların belirlediği ve Mısır ile yapmış oldukları 2003 Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması ile belirledikleri parseller arasında bir örtüşme var.
Hı.
Oradan başlamamış olmaları bence bir tesadüf değil. Ama 12'den başlamış olmaları özellikle spesifik bir biçimde Türkiye'nin hakkının olma ihtimalinin en az olduğu noktadan başlayarak, ancak şöyle düşünmek lazım.
Tam tersini mi düşünmek gerekiyor? Buyurun.
Başladıkları nokta ne olursa olsun bunların tümüyle ilgili olarak Kıbrıslı Türklerin hakları olduğu için ruhsatlar Kıbrıslı Türklerin yönetimi tarafından verildi. Oraya Türkiye Cumhuriyeti benim burada hakkım var 12. parselde geldim arayın noktasından hareket etmiyor zaten. Bu çok önemli bir farktır ve en çok karıştırılan husustur. Bir bu. İkincisi de kıta sahanlığı anlaşması sanki güneydeki parselleri belirlemiş gibi bir algılama var. Hayır, söz konusu değildir. Sadece iki devlet arasındaki sınırı belirlemiştir.
Şimdi gelelim biraz tarihe geri dönelim ve 1979'da dönemin Rum lideri Kiprianu'nun da Mısır'la ortaklaşa Kıbrıs açıklarında petrol arama faaliyetine girişeceğini açıkladığı yıllara dönersek o dönem Kıbrıs Türk lider, daha sonra kurucu Cumhurbaşkanımız olan Sayın Rauf Denktaş bunu bir savaş nedeni olarak addedileceğini açıklamış. Rum yönetimi de petrol arama faaliyetinden vazgeçmişti diye biliyoruz. Şimdi hepsini birlikte topladığımızda biliyorsunuz Annan Planı tartışmaları döneminde de özellikle Demokrat Parti Başkanı Sayın Serdar Denktaş Kıbrıs'ta yeraltı zenginliklerinin bol olduğu, başta petrol bulunduğunu ve Avrupa Birliği ülkelerinin bu bölgede çıkar olan bütün ülkelerin bu petrolden haberdar olduğunu ve bu nedenle de iki toplumu çözüme zorladığını iddia etmişti.
Doğru. Bir açıklaması olmuş.
Çözüm, hepimiz çözüm istiyoruz ama çözüme bağlı olan birçok kişi aslında petrol ve doğalgaz gerçeğinden habersiz olarak çözüm fikriyatını siyasi ve ideolojik gerekçelerle desteklediler. Şimdi dönüp baktığımızda
Petrol için desteklemedikleri kesin yani. Ondan yani.
kesin, evet, ama belki de en azından burada gerçekten söz edildiği kadar büyük bir yeraltı zenginliği varsa, çıkacaksa bu durumda bazı ülkelerin ve çok uluslu şirketlerin çıkarları gereği, petrol ya da doğalgaz çıkarı gereği çözümü desteklediklerini düşünmemiz lazım. Eğer varsa. En azından bu akla gelebiliyor.
Bu kurguda
Şimdi buradan bir paradigma değişimine gidilebilir mi? Yani bugüne kadar bizim naif Kıbrıs sorunu birçok yanıyla elbette çetrefil ama farklı bir algılayışımız vardı petrolden ve doğalgazdan bağımsız olarak. Fakat şu anda ortaya çıkıyor ki aslında işin gerisinde çok başka şeyler de yatıyor olabilir. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
az önce Sözünü ettiğiniz kurgu
Bu başkalarının kurgusu, sadece ben dillendiriyorum.
tabii yani onun ne kadar doğru olduğundan emin değilim. Yani bir tür konspirasi teoriye benziyor aslında. Çünkü adanın birleştiğini varsayalım kapsamlı çözüm çerçevesinde. Zaten bu kaynaklar varsa yine Kıbrıslı Türklerle Rumlar tarafından kapsamlı çözüm hükümleri bağlamında kullanılacaktı. Ve zaten büyük bir ihtimalle ihaleye giren ve iyi durumda olan şirketler bunu alacaktı. Dolayısıyla çözümde de çözümsüzlükte de gördüğünüz gibi şu anda çözümsüzlük bağlamında da zaten bir takım uluslararası değerleri falan kimsenin o anlamda dikkate aldığı yok. Bu şirketler yine geliyor, yine bu sistemin içerisine giriyor.
Çok uluslu şirketler, evet.
Çok uluslu şirketlerin doğasında olan bir şey. Ancak bir tür paradigma değişikliğinden bahsetmek bazı açılardan doğru olabilir. Yani eğer bir süre önce bundan yine bahsetmiştim. Eğer 2004'te Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kıbrıslı Rumlar 2004 planını gücü ve zenginliği Kıbrıslı Türklerle paylaşmaya hazır olmadıkları için reddettiler diyebilmişse 2004'te, şimdi siz bu zenginliği 10 katına çıkarırsanız Kıbrıslı Rumlar açısından, Kıbrıslı Rumlar adada gücü ve zenginliği Kıbrıslı Türklerle paylaşmaya nasıl yaklaşacaklar diye kendi kendimize sorarız. O zaman hiç yaklaşmayabilirler. Ama bunun bir başka ayağı daha olabilir. Bu zenginlik Kıbrıslı Türkler iyisi mi kuzeyde kalsın, hatta isterlerse kendi devletlerini alsınlar, biz burada zenginliği aldık zaten deyip başka bir teorinin, paradigmanın gelişmesine neden olabilir. Tabii ki Kıbrıs müzakerelerini yürüten Sayın Cumhurbaşkanı'nın özel temsilcisi olarak bu paradigmaları çok fazla konuşmam birilerinin aklında şeyi gündeme getirebilir. Ama kapsamlı çözüm için müzakere ediyorsunuz. Bunlardan niye bahsediyorsunuz? Çünkü program sunucusu sordu. Yani ben aynı zamanda bir akademisyenim. Değişik olasılıkları düşünerek yorum yapmamız mümkün. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bu zenginlik özellikle de sadece Rumlar tarafından kullanılabileceği yönündeki hissiyat Rumları uzlaşma noktasından uzaklaştırır. En azından taviz vererek uzlaşma noktasından ciddi şekilde uzaklaştırır. Hatta öyle bir noktaya getirebilir ki kuzey size kalsın, biz güneyde alacağımızı aldık noktasına getirebilir ama daha önce de açıkladığım üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edilmiş olması ister bir bu şekilde kabul edilsin, isterse Kıbrıslı Rumlarla bir biçimde bir başka görüşme yapılarak bir başka noktaya gelinsin, örneğin anlaşarak ayrılınsın, hiç fark etmez. Kıbrıslı Türklerin güneydeki haklarına alel getirmez. Dolayısıyla bir noktada bizim oturup bunu da konuşmamız gerekecektir.
Bu zaten sözünüzü kesiyorum ama tam zamanıydı. Geçtiğimiz günlerde bir gazeteye verdiğiniz röportaj sırasında ifade ettiniz ve dediniz ki ayrılma yoluna gidilecekse mal paylaşımı yapılabilmeli.
Evet.
Buradan şunu mu çıkarsamalıyız? Tamam, önümüzde görüşmeler var, 30 31 Ekim'de arkasından ne olacağı hala belirsiz ama hiç istenmese de bir ayrılma noktasına gelinirse eğer Kıbrıs'ın yeraltı zenginlikleri, deniz altındaki zenginlikleri ne tür bir pazarlık unsuru oluşturulur sizce bu mal paylaşımında?
Evet.
Yani ciddi bir pazarlık unsuru olacağını söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Yani yine siz sorduğunuz için söylüyorum.
Tabii.
Öyle bir varsayımdan hareketle konuşmak istemem müzakerelerin içerisindeki birisi olarak. Ama bilinmesi gereken şey şudur. KKTC kuzeyde ilan edildi. Dolayısıyla Rumlar güneydedir. Kıbrıs Türklerinin güneyde bir hakkı yoktur diye bir şey söz konusu olmayacaktır öyle bir durumda. Öyle bir durumda dünyanın başka her yerinde olduğu gibi uluslararası hukukta halefiyet kuralları gereği oturup anlaşmak gerekecektir. Oturup bu paylaşımı nasıl yapacağımızı yine müzakere etmek gerekecektir aslında.
Hı hı.
Bunu gözden kaçırmamak gerekir. Bu çok önemlidir. Yani işte siz kuzeydesiniz, dolayısıyla güneyde hakkınız yoktur noktası hiçbir durumda söz konusu değil. Eğer ada bir çözümle birleşirse söz konusu değil, mevcut durum devam ederse söz konusu değil. Onun için bizim Bakanlar Kurulumuz adanın farklı yerlerinde de bu ruhsatları yayınlamış durumdadır. Ama ayrılma yoluna gidilirse, özellikle anlaşarak ayrılma yoluna gidilirse bunların konuşulması gerekecek. Ve kimse bizim güneyde hakkımız olmadığını düşünmesin. Güneyde de hakkımız vardır.
Umarız tabii ki çözümle bu haklara kavuşulur. Geçtiğimiz Ağustos ayında verdiğiniz bir başka demeç aslında çok önemli bir demeçti ve orada bir tespitte bulundunuz. Orta Doğu sorunu Kıbrıs'a ithal ediliyor uyarısında bulundunuz. Bunu açıklarken de 11 Temmuz'da Rum tarafında hepimizi üzen Evangelos Florakis deniz üstündeki patlamanın perde gerisinde Orta Doğu bağlantılı çekişmelerin yattığını ve kez daha Güney Kıbrıs Rum yönetimi doğalgaz ve petrol arama girişimiyle Kıbrıs sorununda yapay olarak bir tür Orta Doğu sorununa dönüştürmeye çalıştığını ifade ettiniz. Bu tespitinizi biraz açar mısınız lütfen?
Tabii yani aslında çok basit bir biçimde kendi kendimize şunu sormamız gerekir. Dünyanın neresinde petrol barış ve istikrar getirdi? Sadece kuzey ülkelerinde belki. Ama bizim yaşadığımız coğrafyada petrol barış ve istikrar getirmiyor.
Bize nasıl getirecek o zaman?
Meğer ki bütün ilgili taraflar anlaşıp oturup bunu nasıl paylaşacaklarını, nasıl çıkaracaklarını kararlaştırsınlar. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da Genel Sekretere yapmış olduğu öneri böyle bir öneriydi. Yani gelin bunu o zaman birlikte çıkaralım. Madem ki durdurmak istemiyorsunuz, madem ki müzakerelere rağmen ben buna devam edeceğim diyorsunuz ve madem ki siz de buna ortaksınız diyorsunuz, gelin o zaman birlikte yapalım.
Tek yanlı olarak yapmış olduğumuz uluslararası anlaşmaları, şirketlere verdiğimiz ruhsatları karşılıklı olarak birbirimizin rızasını alalım. Daha sonra da bunu nasıl paylaşacağımızı müzakere edelim. Bunun yolu bu. Ama siz bunu tek yanlı olarak yapmaya kalkışırsanız, örneğin Orta Doğu'yu alalım. Yani ortada henüz Birleşmiş Milletler'e üye olmamış olan ama devlet olduğu kabul edilen bir Filistin devleti var. Orada vuku bulduğu anda, ülkesi netleştiği anda bir deniz etki alanı söz konusu olacak. O zaman ne olacak? Lübnan'ın durumu belirsizliğini koruyor. Suriye'de ciddi anlamda belirsizlik var. Ve acaba, yani şu soruyu kendi kendimize soralım. İşin içerisine büyük petrol şirketleri girdiği zaman bölgede yerine göre istikrar söz konusu olabilir, yerine göre olmayabilir. Ve bunun örneği Orta Doğu coğrafyasında yaygın bir biçimde var. Ve şu soruyu da kendimize soralım. Kıbrıs sorununun çözümü bağlamında yeterince aktör yok mu? Daha başka aktöre mi ihtiyaç var? Yani bir şikayet mahiyetinde almaya gerek yok ama Kıbrıs sorunu çok kendine özgü dengeleri olan bir sorun. Yunanistan, Türkiye, İngiltere üsleri nedeniyle ve bölgesel Kıbrıs Türk toplumu, Kıbrıs Rum toplumu, adanın içerisindeki bir denge, bütün bunları aldığınızda bunun yerine şimdi getirip Orta Doğu sorununu koyuyorsunuz. İşin içerisine İsrail'i koyuyorsunuz, Filistin meselesini koyuyorsunuz, Suriye'yi koyuyorsunuz. O yüzden ben özellikle şu benzetmeyi yapıyorum. Yani Rum tarafı bir gemide bulmuş olduğu patlayıcıları konteynerlerle alıp güneye getirdi. Belirli bir yere yerleştirdi. Daha sonra da bir takım diplomatik görüşmeler yapıldı. Suriye'ye ait, İran'a ait Suriye Devlet Başkanı'yla görüşmeleri yapıldı. Şu an sıkıntıları bulunan. Neye neden oldu? Dışarıdan ithal edilen bu kargo getirilen, Güney Kıbrıs'a getirilen bu konteynerler günün sonunda Rum tarafının başına bela oldu. Bu konteynerler Orta Doğu sorununu içeri getiren bir şeydi aslında. Çok sembolik bir biçimde tam da onu gösteriyor. Ama bizim meselemizde
Burada başka bir şey ima ediyor gibisiniz ama sembolik olmanın dışında
bakın,
İran-Suriye bağlantısı var vesaire ama
hayır, bu sorunu çözecekseniz eğer elinizdeki aktörlerle bir an önce çözmeye yoğunlaşmanız gerekir. Eğer şu 3 aktörü daha koyayım bunun içerisine, 5 de büyük şirketi koyayım derseniz işin içinden çıkılmaz. Bunu söylüyorum.
aynı gerekçelerle zaten Güney Kıbrıs Avrupa Birliği üyesi olmak istemedi mi? Türkiye korkusu nedeniyle bir yanıyla, tırnak işareti içinde kullanıyorum bu ifadeyi. Böyle bakıldığı zaman her zaman Türkiye'yi ve belki de Türk tarafında tabii ki bir tehdit olarak algılanması nedeniyle bir takım Yan partnerler bulunmaya çalışılıyor gibi.
Ben bunun bir...
Dolayısıyla aslında Güney Kıbrıs'ın bütün bu süreç işine geliyor olamaz mı? Hatta çok uluslu petrol şirketleriyle bile ilişkilerini iyi tutarak Türkiye'ye karşı güç kazanma oyunu içinde olamaz mı?
Şimdi uluslararası aktörler zaten bunu görmek zorunda ve yani 2004'e baktığınız zaman çözüm olmamasına rağmen Avrupa Birliği'ne Rum tarafı alınacağında onlarca makale yayınlandı o dönemde. Bu bir katalizör etki yapacak, Kıbrıs sorununun çözümünü kolaylaştıracak ve hızlandıracak, tarafları motive edecek kapsamlı çözüme şeklinde saptamalar yapıldı. Şimdi bu işten yarar sağlayacak olan aktörler aynı tespitleri yapıyorlar ama Avrupa Birliği üyeliğinin Kıbrıs sorununa neye neden olduğunu hepimiz yaşayarak gördük. Türkiye'nin AB üyelik sürecini de bloke eden, Kıbrıs'ta Kıbrıslı Türkleri askıya alınmış bir AB hukukunun şemsiyesinin dışında bırakan garip bir durum ortaya çıkardı. Çünkü bu normal bir devlet değil. İçeriye aldıkları devlet normal bir devlet değil. Temsili hükümete sahip olmayan bir devlet. Dolayısıyla Avrupa Birliği üyeliğinde yapılan hatanın benzeri bugün petrolle ilgili olarak yapılma aşamasındadır. Kıbrıs Türk tarafının yapmış olduğu öneri bu anlamda önemlidir. Yani bunu tek başlarına yapmalarına izin vermeyin. Aksi halde her şeyi yapabileceklerine olan bir güven kazanacaklar ve bu güven sonucunda uzlaşmaya dayalı bir çözüme hiç yaklaşmayacaklar. Sıkıntı buradadır diyoruz. O yüzden gelin bunu birlikte yapalım diyoruz.
Tabii aynı zamanda Türkiye karşısında konumlanan ülkelerin de Güney Kıbrıs'a bu bağlamda destek verdiklerini görmezden gelemeyiz sanırım. Dolayısıyla çok bilinmeyenli bir denklem gibi bu adeta, evet, ve giderek artıyor ve Güney Kıbrıs bundan kazanç sağlayacağını, siyasi kazanç sağlayacağını umuyor olabilir.
Tam da onu söylüyoruz. Bilinmeyenlerin sayısı giderek artıyor bu mesele nedeniyle.
Siz de bunu sanıyorum müzakerelerde, en azından sohbetlerde dile getiriyorsunuz. Öyle şeyler oluyor mu?
Zaman tabii ki, tabii ki.
Onu da soralım kahve içerken.
Yani yoğunlaştırılmış görüşmeler sırasında bir öğlen yemeği arası oluyor. Sonra da bir kahve içiyor liderler. Hakikaten samimi sohbetler oluyor orada. Bu konular da konuşuluyor. Karşılıklı atışmalar falan da oluyor.
Espri mahiyetinde oluyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Ve iyi bir diyalog olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Aristoteles arasında hakikaten iyi bir diyalog var. Ve bu konular da konuşuluyor. Ama az önce söylediğim üzere yani bu son yaşanan gelişmeler Kıbrıs sorununun çözümünü kolaylaştırmaz. Ve Sayın Hristofyas'ın başarı elde etmeye ihtiyacı varsa bu başarıyı müzakerelerde elde etmesi mümkündür. Bu olasılık vardır. Ama bu başarıyı Türkiye karşıtlığı üzerinden ve Türkiye karşısında mağduru oynayarak petrolle elde etmeye çalışması ve bu yolla içte birliği sağlamaya çalışması bu seçeneğe doğru gidiyorsa Sayın Hristofyas, bu bizi iyi bir yere götürmeyecek. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Kendisi açısından da ve Kıbrıs Rumlar açısından da tabii ki. Kısa bir araya gidelim dilerseniz. Hemen kısa bir aranın ardından sohbetimize Sayın Kudret Özersay'la devam edeceğiz.
Neden ICI?